Merhaba değerli izleyiciler, hoş geldiniz. Ben Emine Koyuncu, Altınçatı Gordion Yaşlı Bakım Merkezi'nde 9 yıldır yönetici olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere huzur evimizde palyatif bakımın tanımı ve amaçları ile yatağa bağımlı hastaların değerlendirilmesi konularını ele alacağız. Huzur evlerinde palyatif bakım yaşlı bireylerin yaşam kalitesini arttırmaya, onlara saygı, konfor, destek sunmayı amaçlar. Bu sadece fiziksel rahatsızlıklarla değil, ruhsal, duygusal ihtiyaçlarla ilgilenmeyi de içerir. Şimdi palyatif bakımın bir parçası olarak yatağa bağımlı hastaların değerlendirilmesine odaklanalım. Yatağa bağımlı hastalar genellikle çeşitli sağlık sorunlarıyla mücadele ederler. Bu hastaların profilini anlamak, bireysel ihtiyaçlarını belirlemek, onlara en etkili şekilde yardım etmemize olanak tanır. Bu değerlendirme sürecinde hastanın tıbbi geçmişi, mevcut sağlık durumu ve tercihleri önemli rol oynar. Şimdi ikinci maddemize geçelim. Fiziksel ve zihinsel durum değerlendirmesi. Fiziksel durumun yanı sıra zihinsel sağlık durumu da önemlidir. Bu değerlendirme hastanın ağrı düzeyini, hareket kabiliyetini ve günlük yaşam aktivitelerini içermelidir. Aynı zamanda hastanın duygusal durumu da göz önünde bulundurularak psikososyal destek sağlanmalıdır. Unutmayalım ki palyatif bakım sadece hastaya değil, aynı zamanda ailelere de destek sunmaktadır. Empatik bir yaklaşım ve bireysel ihtiyaçlara duyarlılık, palyatif bakımın başarılı bir şekilde uygulanmasını sağlar. Sonuç olarak palyatif bakımın tanımı ve huzurevindeki önemiyle yatağa bağımlı hastaların değerlendirilmesi, insan odaklı sağlık hizmetinin önemli bir parçasını oluşturmaktadır. Bu alanlarda daha fazla bilgi ve deneyim paylaştıkça hastaların ve ailelerin karşılaştığı zorlukları daha etkili bir şekilde aşabiliriz.
İhtiyaçlarını belirlemek, yaşam kalitelerini daha da artırmalarını sağlamak, anımsama terapileri yapmak, bireysel görüşmeler yapmak, bunlar misafirlerimize uyguladığımız psikososyal destekler arasında. Misafirlerimizin fiziksel mi, ruhsal mı, duygusal mı bu ihtiyaçları belirlenip hemşirelerimiz tarafından ya da fizyoterapistimiz, doktorumuz, bakım elemanlarımız tarafından şekillenip sonra bir ekip çalışmasına geçiyoruz. Önemli olan bir süreçte ekip çalışmasında işbirliği içinde olmamız. Misafirlerimizin hizmet almalarını, ihtiyaçlarını birlikte belirledikten sonra personellerimizin birbirleriyle etkin, şeffaf ve mutlaka iletişim halinde olması gerekmektedir. Fizyoterapistimizin hemşireyle, hemşiremizin yaşlı bakım elemanıyla, yaşlı bakım elemanının bizlerle etkili bir iletişim kurması, kurumumuzda kalan palyatif bakım verdiğimiz misafirlerimize daha profesyonel bir bakım hizmeti sunmamıza yardımcı olmaktadır ve verdiğimiz bakımı da üst seviyeye çıkartmaktadır.
İlk önce eldivenlerimizi giyip saç bonesiyle saçlarını yıkaması, hastanın belli bir pozisyona getirip kişisel bakımlarının yapılması gerektiğinde 2 saatte bir sağa sola pozisyon verilmesi, vücudun nemlendirilmesi, buna hemşire eşliğinde havalı yataklarının sürekli kontrol edilmesi, bu gibi işlemler kurumumuzda sağlanmaktadır.
Altınçatı Gordion Yaşlı Bakım Merkezi'nde palyatif bakım olarak hizmet verdiğimiz misafirlerimizin gün içerisinde ağrı değerlendirmesi yapmaktayız. Bizim için önemli olan ağrının şiddeti, karakteri, zamanı, ağrıyı artıran, azaltan sebepleri bulmamız, kullanılan tedavinin hastanın beklentilerini karşılayıp karşılamadığını, yan etkiler, tolerans gelişip gelişmediğini, hastanın rutin yaşamını, uyku düzenini tekrar değerlendirmekteyiz. Diğer bir konu olarak palyatif bakım olarak hizmet verdiğimiz misafirlerimizin ilaçlarını yerinde, zamanında ve düzenli vermemiz gerekmektedir.